Merhaba, bugün sizlere Türkiye'nin nadir ve tehlikedeki bir türü olan Anadolu Leoparı hakkında bilgi vermek istiyorum. Anadolu Leoparı Panthera tulliana, Türkiye'nin endemik bir yırtıcı hayvan türüdür. Ancak maalesef bu güzel yaratık nesli tükenme riski altındadır. Doğal yaşam alanları olan ormanlar, meralar ve dağlık bölgeler giderek daralmış, tarım ve yerleşim alanlarına dönüşmüştür. Nesli tükenme tehlikesi, avlanma, yaşam alanı kaybı ve yasa dışı ticaret gibi bir dizi faktörün birleşimiyle artmıştır. Anadolu leoparının sayısı son yıllarda önemli ölçüde azaldı ve artık sadece birkaç bireyin varlığı bilinmektedir. Ancak umutsuzluğa kapılmadan, bu türü koruma altına almak ve popülasyonunu yeniden canlandırmak için çeşitli koruma çabaları yürütülmektedir. Doğa koruma alanları oluşturulması, avlanmanın kontrol altına alınması, eğitim ve farkındalık çalışmalarıyla Anadolu leoparının hayatta kalma şansı artırılabilir. Neslin yok olmaması için hepimizin sorumluluk alması